Mutlu bir kenti, gülümseyen bir kenti ilmek ilmek inşa eden belediyeciliğin duayeni, hepimizin başkanı, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'i alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Bir boşaltırsanız burasını. Boşaltın, bir boşaltın. Şu boşaltın bakayım, göreyim, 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 göreyim şöyle. Şu Bursa'nın güzelliklerini göreyim, Bursa'nın güzelliklerini. Göreyim, göreyim şu güzelleri. Şu kahramanları bir göreyim, kahramanları. Kahramanları, kahramanlar. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı görevini yaklaşık 3,5 milyon Bursalı adına onurla devraldım. Sağ olun, var olun. Sizinle çalışmak, bu güzel kentin yöneticisi olmak öyle bir güzel duygu ki. Bu onur, bu mutluluk göreceksiniz bize çok güzel işler yaptıracak. Öyle güzel işler olacak ki herkes Bursa'yı konuşacak. Herkes Bursa'yı konuşacak. Hemen hızlıca çalışmaya başlayacağız. Kaybedecek bir dakikamız bile yok. Birlikte Bursa'da demokrasinin en güzel örneğini yaşatacağız. Ancak sizden daha çok fazla çalışma sözünü de burada almak istiyorum. Söz veriyorsunuz değil mi? Sağ olun. Bana oy veren ya da vermeyen hiç fark etmez. Bugünden itibaren ben herkesin, tüm Bursalıların belediye başkanıyım. Tüm Bursalıların kent yöneticisiyim. Biz hizmet için geldik. 5 yıllık süreçte elbette ki kırmızı çizgim var. 3,5 milyona yakın Bursalı'nın tamamına eşit hizmet götürmek. Halkın parasını korumak. Bursalı'nın hakkını korumak, halkın çıkarına bunları kullanmak. Tüm Bursa gülümseyecek. Şimdiden sizlerin, hemşerilerimin ve tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum.
Silah arkadaşları, aziz şehitlerimizin anısına saygı duruşunda bulunmaya ve bağımsız Otobüslerimiz yan taraftaki alandan kalkacaktır. Ağaç dikme alanımızda.